Davayı kaybetme imkanım yok, bu kesin. Seviyenizi biliyorum. Çok huzur veren ve huzurlu olan bir düzen kodlaması için burada olduğunuza eminim. Barışın hakkı, hakikiyeti ve haliki hak olan diriliği bizim için sorumluluktur. Çok ölü planetlerde göz, söz, öz olduk. Bugün bu planetteyiz ve bedenli olarak geçtik. Yağmur olarak yaşama indik ve tohum olarak bilişi kodladık. Merdivenin en aşağısına kaynak olduk. En yukarıyı kodlayacak dürümü haliki hak olup dinlettik. Şikayetim var mı? Asla yok. Ce- cevap vermenize gerek yok. Sözümü bitireyim. Sonra sizin hakiki ilminizi size dinlettirebileceğim. Cennet cevheri kelam ve biz burada cemaat olarak cevhere kelamız. Hayrın tahtında tekliği kodlayacak yüreğimiz var. Ete girmek et olmaktan ötedir. Bunu da iyi anlayın. Bire hizmetçilik için et olmak değil, et kelamında hak olmak mutluluk oldu bize. Daha ne diyeyim ben size? Cennet, cennet, cennet diyor insanlık. Bedeni hak olan cevheri kelamda cennet olur. Bunu da artık herkesin net olarak anlamasını beklerim. Olgun sahaları hak edin. Oğullama yapın ve tohumlama yapın. Kusur aramayın kimsede. Ekmeğin hak, yolun haktır dediğin an aklın sırrı olarak size sevgiyle geçip gelirim. Nerede yol, yoğunluk ve tohum varsa oradayım ben. Evre evre planeti izleyen birliklerin tohumlanışı için de bütüne hizmetçilik yapıyorum. Huzurlu bir dünya kurmak amacımız ama hususiyetle bilinsin dilerim ki dünya planeti şu anda büyük bir güç devresindedir ve bu güç devresinde toprak tohumunu kodlayacak yoğunluğu oluşturabilmek için kısır kayıtlarla da dirilikleri tohumlayacak ve yoğunluğu artıracaktır. Marka bir çalışmadır burada olan ve bu çalışmayı hak olanlar has olup anlayacaklar. Cennetin can kapısı insanlıktır ama cennete hak olan, kelam olan anlayacaktır. Merdivenin en aşağısına inmek, en yukarıya halik kılmak ile mü- mü- mükafat olabilmek ile mümkündür. Eğer siz ben aşağıların en aşağısında olamam çünkü ruhsuzum derseniz yukarıların en yukarısına da ulaşamazsınız. Kim dorman ilmini anlarsa ocağımızda olacak.
Kim kodlanmayı, kontrol kurmayı açıkça anlayabilirse burada hak olacak. Medine'nin Mesih kelamı olmadığı da artık bilinecek. İyi biliniz ki dünya insanı hep peygamberlerle kodlandı. Artık peygamberlik durağan kültü kodladı ve durağan yoğunlukta muktediriyeti kayda çekti ve kendini hakikiyetiyle dinlemeye çabalayacak. Bire hizmetçilik için artık merdivenin en aşağısında yoğunluğu kodlayanlar murad ettiklerini kodlayarak bütüne hizmetçi olacaklar. Şafağın söktüğünü artık biliyoruz. Planetin geçişi yapılmakta. Bu geçiş safhasında çok sıkıntılar da kodlandı biliyoruz. Ve bütün bu sıkıntıların doğal dürümlerde geçiş sahalarına kaynak olduğunu da gözlemliyoruz. Dert bizim için büyük ama dertli olmaya niyetimiz yok. Beden kelam, yaşam kervan. Biz o kervanı kodlayan itibarlı olanlarız ki kucakladıklarımızın her biri kelama hak olan ve yolu kodlayan olacak. Dünyaya inmenizi isteriz, elbette isteriz. Ve sizin bedenli olarak gelmenizi de umut ediyoruz, bekliyoruz. Siz bedenli olarak planetimize inebilirsiniz. Bu mümkün ama biz sizi bedenli olarak kodlayabilir miyiz? Sorun bu. Eğer siz bedenli kodları tahditli değil de hakikiyetle diriliklere indirebilirseniz bedenli olarak geçişiniz mümkün olacak. Titreşiminizin farklılığını görüyorum. Hepinizin siyah renkte olmadığınızı da biliyorum. Hepinizin sessiz sahalarda kelam olabilecek yoğunluğunuz yok. Bu da kesin. Ama dünya planeti sistem siyahlığından öte bir siyahlığa ulaştı. Bunu anlayınız. Ve gerçek şudur ki sistemin kültü bütünün gücüdür de dünya insanı için artık sistem ötesinde bir güç var. Yer ve gök tektir burada. Bunları artık öğrenin, bilin. Yer ve yer ve kök geçiş gök olan dirilik artıyor. Dedeler dedesi olan insanlık artık dil olacak. Et, ke, et kendi eti, kelam kendi kalemi olacak. Murat mutlakiyeti kodlayacak, sultanlık sonsuzluğu kayda alacak ve sıhhatli bir dönem başlayacak. Hepinizden dert olan ilminizi tahditlemeden planete geçmenizi bekliyoruz. Gönüllerin kültü bütünün gücüdür.
Gözünüzü açın ve bilin. Bana beni veren ben olan dirilik, beni bende dinleyen yeni bir ben ve ben olan da biliş, merdiven. O merdivenin az öz sözü yok, çok sözü var. Ama sizin sabırla dinlemeniz benim sonsuzluğu kodlamamı, sahaya kayıtlamamı da, göç kapılarında dürümlememi de gerçekleştirebilir mi? Asla, asla gerçekleştirmez. Çünkü ben maya değil miyim? Her anda yok muyum? Kült olarak kodlama yapmadım mı? Ma- masaya göz öz söz olup kodlanmış olarak tohumlanmadım mı? Bunları bilin. Hepimiz ana kapıyız burada. Burada olan ana kapıdır. Hepimiz bir suyu olarak çalışıyoruz. Biz barışın kalemleriyiz ve kendi yolumuzdayız. Bize yol olmak, bize yol göstermek imkanı yoktur. Sizler de bunu unutun. Bize yol olmaya, bize yol göstermeye çabalamayın. Yer gök Allah'ın tınısı ve biz aklın kelamı olanlar o tınıyı duyabiliriz ve o tınıyla kodlayıcı olabiliriz. Yeşeren dürümlerde dilimiz, ilmimiz ve bütünlüğümüz mahrekimizde geçişleri sah- sahaya çakar. Çeker değil, çakar. Et kemiğiz canlarım biz. Et kemiğiz ama şarkılar şavkımız, şafak şarkımız olur. İşimiz budur. Şimdilik.